17 İlde operasyon başlatıldı. Operasyonun detaylarıyla Nurgül Dönmez İstanbul'da karşımızda olacak. Nurgül Dönmez'den dinleyeceğiz. Nurgül.
Terör örgütü fetö ile mücadele kesintisiz bir şekilde devam ediyor. FETÖ'nün TSK yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında 52 kişi hakkında, 52 şüpheli hakkında yakalama kararı verilmişti. İşte bu kişilerin yakalanması için operasyon başlatıldı. İstanbul merkezli operasyon 17 şehirde devam ediyor. TSK yapılanmasında olduğu düşünülen ve sabit ve ankesörlü telefonların dinlenmesi, itirafçıların ifadeleri ve şüphelilerin teşhis edilmesiyle 52 kişi tespit edildi ve bu kişiler hakkında gözaltı kararı verildi. Yakalanmaları için de operasyon başlatıldı. TSK'da görevli olan 6'sı muvazzaf astsubay ve çavuş, 46'sı ise ihraç askeri öğrenci. Askeri öğrenci olan şüphelilerin işte yakalanması devam ediyor. Bu operasyonda dikkat çeken unsur 46'sının askeri ihraç edilmiş olan askeri öğrenci olması. 52 şüpheli vardı. 17 İlde İstanbul merkezli olarak operasyon devam ediyor. Bazıları yakalandı, bazılarını yakalama çalışmaları da operasyonlar kapsamında devam ediyor.